Peki bu alt kadroda hani sizin etrafınızda mutlaka size kendini göstermek isteyen, ispatlamak isteyen insanlar oluyordur. Hani bu yeni yeteneklere, bu genç yeteneklere ne diyorsunuz? Veya mesela şu an KMF'deki en küçük yaşta oyuncu kaç yaşında biliyor musunuz bunu?
Yaş sınırı var galiba.
Türkiye'de yaş sınırı 17 şu an zaten.
Aynen.
Minimum 17 yaşında
17 yaşından küçükler
Hayır.
Türkiye'de oynayamıyor.
Aa, ben bunu bilmiyordum bak.
Yani Şampiyon Ligi'nde oynayamıyor en azından.
Bir yaş sınırı var. Ya, ki daha önce hani öyle tecrübeler de oldu.
Yükselme Ligi'nde oynayabiliyor sanırım da.
Bir tane takım hani DP'ydi galiba. KMF'yi kazandı gidecek. Yurt dışında oynayacaktı. Anıl'ın yaşı 16 diye oynayamamıştı. Hatta onu oynamıştı galiba maçta.
Aynen.
Değil mi? Bak bak.
Anlayana ben gitmiştim.
Yaşı büyük diye onu almışlardı. <laughs>
LoL abi tamamen iletişim ya. Bizim mesela şu anki Supermassive'in bence en büyük başarılı olmasının sebebi benim 5 oyuncum da yabancı. Ha, pardon, Türk.
Türk.
Ve diğer takımların neredeyse hepsinde, hatta hepsinde iki yabancı var.
İki yabancı var.
Bunun sebebi de demin senin bahsetmiş olduğun gibi oyuncu eksikliği.
Aynen oyuncu
Türkiye'deki evet oyuncu eksikliği. Yani Türkiye'de oyuncu çok kolay yetişmiyor. Ya da takımlar hem onun sebebi var hem de bence takımlar yükselen oyunculara çok fazla yatırım yapmıyorlar.
Aile baskısı.
Riske girmek istemiyorlar. Yeni bir oyuncuyu kadroya katmaya.
Zaman ayırmıyorlar.
Zaman ayırması lazım. Belki o oyuncu 6 ay sonra Türkiye'nin en iyi oyuncusu olacak ama o zamanı vermiyor.
Aynen.
O riski almıyor.
Yani hiç ligde hiç tecrübesi yok. Çıktığı zaman hani kötü oynayınca direkt değiştirmeye yöneliyorlar. Onun yerine zaman tanısalar işte atıyorum 5 ay ya da 3 ay sonra kendini gösterebilecek.
Yani Galatasaray'ın yaptığı hata bir nevi şöyle diyorsun. Hani bu seneki oyuncularına biraz daha şans verseydi veya mantıklı bir şekilde ilerleseydi, yani biraz daha yapıcı davransaydı daha farklı, önümüzdeki sene daha farklı olabilir mesela.
Tabii.
Yükselme Ligi'nin daha şansı olacak diyorsunuz.
Tekrardan çıkma şansları var tabii ki de. Mesela Krev öyleydi. Krev düştü. Tekrardan çıktı. Bu sene yarı finale kaldı.
Evet. Ve iyi bir
Ve ben bugün
Aynen.
kadroyla çıktı sonra.
maçı izledim, 3-0 yendiler.
Aynen. Şu an yarı
Çok rahat yendiler.
Bildiğin
finalde
Bayağı rahat yendiler.
ezdiler yani.
iddialı takımlar. İşte onlar yükselmeden geldi.
Elvin var sanırım orada değil mi? Elvin bayağı popüler bir isim yine.
Elvin var. Hı. Midleri gayet iyi. Godbro var değil mi Crew'da?
Evet.
Aynen. Onlar ligden düştü. Sonra tekrardan çıkıp geldiler. Yani tecrübe edildiler.
Ama hiç bozmadılar herhalde kadroyu.
Bozdular galiba.
Yok, kadrosu değişti.
Değişti.
Elvin mesela Dark Passage'daydı.
Aynen.
Crew'e geçti.
Daha sağlam bir kadro kurup yeniden geldiler. Şu an yarı finaldeler. Belki de finaldeler.
Ne diyorsun Supermassive?
Bence finale gelme şansı bayağı yüksek ya Crew'un.
Aurora'ya karşı oynuyorlar. Ligin ikincisine karşı.
Peki bu diğer ülkelerden hani gözlemlediğiniz, gezdiğiniz oraları ve diğer ülkelerin oyuncularını takip ediyorsunuz. Diğer ülkelerin böyle bizden artıları neler? Onları gözünüze çarpan bir şeyler var mı? Hani diğer ülkelerin oyuncu sayısı daha fazla çünkü
Ya ailesi destekliyor. Önce en büyük artı o ailelere destekliyor.
aile desteklemesi.
Orada meslek gibi yani oyuncu olmaları.
En bariz örnek Kore'den verebiliriz. Kore şu an e-sporun en gelişmiş olduğu ülke.
Aynen.
Ve onlara bu 2000'lerde falan geldi. Yani e-spor bu StarCraft 2, StarCraft 1 zamanından Kore'de çok ünlendi ve o zamandan beri sürekli gelişiyor.
Evet.
Geliştikçe de buna daha fazla firma yatırım yapıyor.
Aynen.
Daha iyi takımlar oluyor. Oyuncular daha profesyonel yaklaşıyorlar. Daha disiplinli oluyorlar.
Bir takım eski Telekom sponsor yani takım sahibi. Bir tanesi Samsung. İki tane hatta Samsung bir takım vardı. White ve Blue. Yani büyük.
Yani bu o zaman şöyle bir şey. Teknolojiyle yoğrulan ülkeler tabii daha bir adım önde oluyor anladığım kadarıyla.
Aynen.
Yani teknolojiyle olmaktan ziyade e-sporu ne kadar erken tanırsa o ülke, ne kadar erken benimserse O kadar hızlı büyüyor ve iyi yerlere geliyor.
Senin dediğin gibi şimdi o 2000'lerin başlarında Kore'de ve benzeri yerlerde gelişmişken biz de 2010'ların başında gelişmeye başladı.
Aynen öyle.
Ki birinci Dünya Şampiyonası da böyle bir yerde oldu yani küçük. Burada 5 bilgisayar var, 10 tane izleyici vardı. Hatırlıyor musun? Fanatik eski maçı. İlk turnuva işte aynen.
İlk dünya şampiyonası.
Yani oradan şimdi en son nerede yapmışlardı?
LoL'ün ilk dünya şampiyonası.
Amerika'da mı? Kore'de mi?
En büyük yaptıkları yer Kore'deki bu Seul'deki futbol stadyumu.
Üf.
60 bin izleyici, canlı izleyici.
Aynen.
Vay anasını.
Dünya şampiyonası finalinin, yani futbol finalinin yapıldığı yer.
Evet, Dünya Kupası'nın yapıldığı, bu küçükken hepimizin izlediği Seul'deki Dünya Kupası'nın yapıldığı.
Aynen öyle. Bizim üçüncü olduğumuz turnuvada hatta.
Nereden nereye işte 5 senede. Şimdi bu sene Allah bilir nerede yapacaklar.
Ama Türkiye'deki şampiyonalar da hiç hız kesmeden büyümeye devam ediyor ya.
Finalde eğer Fenerbahçe Galatasaray hayal edemiyorsun yani nasıl bir kitle gelecek, nasıl bir taraftar gelecek.
Ah. Ambiyansı düşünsene abi.
Niye abi bizim takım varken ne gerek var Fenerbahçe Galatasaray'a?
Ya örnek veriyorum <laughs> şimdi.
Ya adamlar Dream Team yapmışlar abi.
Onlar daha köklü. Atıyorum Beşiktaş düşmeseydi küme, Beşiktaş finalde olsaydı, diğer tarafta Fenerbahçe düştü geçen sene.
Beşiktaş da mı küme düşüyor? Ha, anladım.
Geçen sene işte onlardı.
Yani atıyorum finalde Beşiktaş Galatasaray olsaydı, Fenerbahçe olsaydı bence atmosfer bayağı fazla olurdu. Gerçek taraftarlar gelirdi yani. Şu an Espor'un taraftarı var. Yeni yeni büyüyor o taraf.
Ama işin içine hali hazırda taraftar olan belli bir takımını destekleyen insanlar girince tabii daha fazla olacak diyorsunuz.
Tabii ki de.
Umarım olur ya. Yani
Supermassive'in bu birinci yılı.
Süper evet, kurulduğu ilk sene değil mi?
Aynen.
Şu an bitti yani. Oynadığımda zevk alıyorum o yüzden.
En ciddi yanı bizim Berke diye arkadaşımız var. O çok ciddi.
Oo benden beter.
Taldrin.
O daha beter.
O eğlence maçlarında %100 tryhard oynar. Sanki dünya şampiyonasındaymış gibi. <laughs> Hiç acımaz. Öyle zevk alıyormuş.
Fenerbahçe'nin
Evet.
tabii.
Onu takip ediyorum zaten onu da. Ya açıkçası bu oyun gecesini zaten ben takip ediyordum. Hani
Hı hı.
Ulan
eski bir Red Bull çalışanı olmamın da getirdiği bir şey var bunda ama hani ilgimi çeken zaten bir sektör. Ben de takip ediyorum. Mesela LoL konusunda biraz bilgi eksikliğim vardı. Ama hani demin de söylediğimiz gibi her sene biraz daha gelişiyor ya. Ben de bu geçtiğimiz seneden beri az çok takip ediyorum oyuncular hakkında.
Hı hı.
Mesela Elvin'di falan sosyal medyada onun da güzel funny momentları falan var. Maç sonrası yorumları falan var.
Aynen sosyal medyayı iyi kullanan oyunculardan bir tanesi zaten o da.
O yüzden kulak aşinası olduğum isimler.
Tadrin'le işte ben Muhammed, Tadrin hep
bir aradayız.
Hemen hemen beraber oynadınız.
bir aradaydık. Aynen.
Aynen.
Zaten ben onu da soracaktım. Hani böyle LoL üzerinden tanıştığınız, gerçekten iyi arkadaş olduğunuz arkadaşlar.
Bir yanında.
Evet. Peki yabancı arkadaşlarınız falan var mı böyle yurt dışından falan görüştüğünüz?
Burak abi var.
<laughs> Burak abi kim?
<laughs> Burak abin yok mu senin? Burak abi deyip duruyordun ya sürekli.
Burak abi. Şu an hatırlayamadım ya.
Burak abi ya.
Kim? Şu an çıkmadı abi aklıma.
West'ten Solo Queue'da tanıştığın.
Ya Burak abi değil oğlum, Burak o. <laughs> Şey, çocuğun adı Burak abi.
Burak abi diyordun sen ona. <laughs>
Ama 15 yaşında Burak abi diyoruz. <laughs> Hani adına zorla abi koymuş. Hatırladım.
Kule gidiyor bu arada. Neyse ben devam edin, devam edin. Böyle bitmesin.
Çok sıkıcı olacak böyle biterse.
Türklerde var ya, benim en yakın iki arkadaşım oyundan tanıdım ya, internetten. Berke ve Onur. Oyundan tanıştık.
Bayağı ama yani mesela hafta sonları pikniğe, ailelerle ziyarete falan böyle o derece yakınsınız yani.
Hatta uzun yıllar birlikte oynadık.
Yani.
Aynen, ailesini tanıyorum.
Peki oyunun sosyal hayatınızdaki etkileri neler oldu? Böyle çok büyük major değişiklikler.
Sosyal hayatımız olmuyor oyuncu olunca. <laughs> Sosyal bir hayat. Yani çünkü bilgisayar başındasın günde 15-18 saat değişiyor. Hatta şu an mesela Fenerbahçe'nin yarı final maçı var.
O kadar değil ya. Yani
Muhtemelen hepsi bugün oynuyorlar akşama kadar. Oynayabildiği kadar.
ama şimdi şöyle düşünmek lazım. Onların yaptığı artık iş. Profesyonel oyunculara bakarsan onlar artık iş yapıyorlar.
Ya tabii ki de.
O yüzden okey, sosyal
Oyun.
Çalışıyor.
hayatı biraz etki görüyor olabilir.
Hayatını ona adıyor.
Ama yani bizim gibi oyun oynayan insanlar şu an ikimiz de profesyonel değil sonuçta. Tamamen zevkini oynuyoruz ve oynadığımızda da genelde arkadaşlarımız oynuyor.
Ha. Zaten hobi olarak.
Bu sosyalliği kötü anlamda etkileyen bir şey değil bence.
Ben kesinlikle öyle düşünmüyorum zaten. Hani sadece merak ettim. Hani ben burada size sohbet etmeye çalışıyorum. Öyle ya da böyle bizi izleyenler de hani sizin yorumlarınızı almak istiyor. Gerçi bizi izleyenler sizi hani çok çok kere izlemişsiniz, neler düşündüğünüzü biliyorlardır ama ben de tanımak istiyorum, öğrenmek istiyorum bu tip şeyleri. Peki artık yavaş yavaş hani bu profesyonel oyunculuğa geçiş evresi başladı sizden. Bir de 17 yaşından küçükler falan dediniz artık hani bu sözleşmeler falan oluyor ya.
Tabii tabii. O seviyeye çoktan geldi.
Hani bu takıma seçilme süreci nasıl bir şey abi? Hani nasıl, neye göre sizi bildiğin hani futbolda veya diğer sporlarda yetenek avcıları var. Gidiyor başka takımların antrenmanlarını, maçlarını izliyor. Yine aynı şekilde buradaki e-spor takım yöneticileri de aynısını yapıyor. Yine birebir aynı mı belki?
Yani scouting tabii Türkiye'de de var ama genelde şuna bakıyorlar. Sonuçta bütün oyuncuların evet hepsi ortada.
Statları ortada zaten.
Genelde Avrupa sunucusuna bakılıyor. Türkiye sunucusuna çok bakılmıyor çünkü orada daha büyük bir rekabet var.
Evet.
Orada iyi başarı elde etmiş, yüksek seviyeye çıkmış oyuncular direkt takımların dikkatini çekiyor.
Bu profesyonel oyunculuğa geçiş süreci hani peki sözleşme durumları falan nasıl oluyor abi? Hani onlar biraz daha özel konular mı yoksa?
Yani tabii detaylarına giremem ama şu an takımlar ve oyuncular arasında profesyonel sözleşmeler var. Avukatlar eşliğinde yapılan gerçekten kontratlar var yani.
Kontratlar yani.
Nasıl futbolcu kontratı gibi oyuncuların da.
Vakti zamanında sizin de oldu mu böyle kontratlarınız?
Yok, biz çok amatördük o zamanlar.
Hayır.
<laughs>
Yo, senin mesela Muhammed'in kontratı oldu bende. Muhammed'le biz karşılıklı kontrat imzaladık.
Ama amatördü yani. Basit şeyler yazıyordu. Şu an bayağı tryhard yazıyor.
Tabii şu an tabii detayı arttı ama o zaman da geçerli bir kontrattı yani o yaptığımızda.
Tabii.
Benim zamanımda yoktu ama. Ben kimseye kontrat herhalde imzalamadım aynen.
Aynen.
Ödüllerin çok tadına varamadın yani. Veya işte maddi olarak dönüşünü bir oyuncu olarak, belki bir danışman olarak, bir takım kaptanı olarak, yönetici olarak evet.
Bizim zamanımızda çok yoktu evet.
Ama Mourinho gibisin sen şu an anladığım kadarıyla.
Şu an espor altın çağında ya maddi olarak.
Aynen öyle ya.
Bizim zamanımızda maddi gelir yoktu.
Her sene de artıyor bu. Her sene bayağı büyük bir ivmeyle artıyor.
Aynen.
Çünkü teknoloji ilerliyor. Hayatımızın her an biraz daha içinde oluyor. Yani mobil telefonlardan da zaten LoL oynuyorlar galiba insanlar. Öyle bir...
Ona benzer oyunlar var.
LoL mobilde yok.
Evet.
Benzer oyunlar var ama LoL kendisi mobilde yok.
Yani zaten seven insanlar sürekli hız kesmeden oynuyorlar. Peki bir şey soracağım. Hani hep böyle tryhard dedik ya. Sinirleniyorsunuz ister istemez oyun oynarken.
Yani.
Hani major turnuvalar, büyük turnuvalarda oluyor mu bu bilmiyorum ama hani evde oyun oynarken Hiç böyle klavye kırmışlığınız ya da bilgisayarda böyle hani vurmuşluğunuz falan var mı öyle bir şeyler?
Ben tişörtümü yırttım bir kere.
<laughs> Harbiden mi?
Hatırlıyorsun değil mi? Nasıl? Senin yanındaydı.
<laughs> Coşkun. <laughs> Coşkudan dolayı değil mi?
Timo uzun boylu benim destek, 200 kule
İkiz Kule.
Aynen.
olan diğer destek oyuncusu. Turnuvaya 2 hafta kalmış. Çok ciddi bir şekilde antrenman yapıyoruz. Sürekli benim söylediğime ters yorumlar yapıyor, ters hareketler yapıyor.
Hareketler yapıyor.
Sözümü dinlemiyor vesaire. Bir ara sonra artık dayanamamışım maç sırasında böyle. Üst üste gelmişi çok. Bir de harbiden hırslı olduğum bir zaman. Bayağı bildiğin artık beni dinler misin derken zaten tişört gitti.
Gaming House'da, antrenmanda.
Beni dinler misin diye.
<laughs> Hatırladım. İkiz Kule demesinin sebebi aynı boydalar.
Ya tabii öyle demedim de.
O da bayağı uzun.
<coughs> En abartı sinirlendim odur.